Heh. Ben de dedim lan ne oluyor nasıl satayım. E sen neye göre kapanıyorsun şimdi? Bak, anlamadım ki ben seni ya. Şurada etrafta çıkıyor anasını satayım. Neye göre kapanıyor bu ya? Direkt buraya doğru bak. Hiç bakmaya gerek yok. Tamam hadi gel geleceksen uğraştırma ya. Direkt hatta direkt canını azaltmaya uğraşacağım. Vuramadık ki anasını satayım. Boşuna mı içtik ya da içtik mi içmedik mi bilmiyorum ki. Direkt milletvekili dalıyorum ya. Hiç uğraşamayacağım elektro şeyle. Bilmiyorum bunun hasarı nasıl, onun hasarı nasıl. Ananı avradını senin ya. Bak. Ya sen böyle bir oyun olur mu ya? Baksana oğlum ya. Da oğlum yetişemiyorum, koşamıyorum ki, kaçamıyorum, kaçamıyorum. Kaçamıyorum anasını satayım. Oy bunun hasarı neymiş lan öyle? Bizim elektroşok yavaş vuruyormuş anasını satayım. Şimdi fark ettim. Heh, geri zekalı salak. Gel lan buraya. Heh, vur lan. İçinden geçeceğim oğlum bu oyun. Ananı avradını. Ben en iyisi bir süt mü içsem ya? Şimdi bu salak, ben şimdi bu salağı yine... Ha, tam geleceği zaman açacaksın. Ya abi bak. Çekil lan. Nerede? Nasıl dojluyorum bilmiyorum. Bakmadan dojladım onu zaten. Ben tam bu sırada bir süt içeyim. Aç lan kapaklarını yiyorsa. Kapaklarını aç, kapaklarını. Aa. Mal. Aç lan kapaklarını. Aç lan. Ha gel. Mal. Aa, ha. Ha, böyle içinden geçerler gel. Ne oldu? Ha? Elektroşok falan boşmuş anasını satayım ya. Ver lan. Oh, enayi sen.
Ben niye bunu kullanıyordum biliyor musun? Bunun enerjisini bitirip yani ben malzemeden kısmaya çalışıyordum. Mal gibi. Bunun enerjisini bitirip ondan sonra hatta gidip enerjiyi içip de enerjiyi tekrar toparlayıp enerjiyle bununla devam etmeye şey yapıyordum.
Pretty impressive, isn't it?
Mermiyi boşuna harcamamaya çalışıyordum.
You can really tell we're on the threshold of something really incredible. I just wish there weren't bodies all over the damn place.
The celebration will be held on Monday in honor of National Polymerization and the launch of Collective 2.0. All the highest-ranking members of the Communist Party will be here.
I can fix all this by then.
I certainly hope your optimism turns out to be justified.
Rica ederim. Rica ederim. Teşekkürler.
It will, you'll see.
Teşekkürler.
I won't let Dr.
Teşekkürler. Bu ne lan?
Sechenov down again. More locked doors. Who the hell keeps locking everything? Whoever he is, I bet he's got a goddamn combination lock on the John at home.
Ne işe yarıyor oğlum bu?
These doors will be opened via a symbolic gesture during the ceremony.
Symbolic how?
The system of mirrors will focus beams of light on the model of our solar system hanging above the entrance.
I'll see what I can do.
Ha, şöyle mi yapacağız?
The mirror on the left isn't working.
Something is jamming the mechanism and preventing the mirror from ascending.
Got it. Looks like it's back to the basement for me.
Bunu yetişmemiz lazım. Ne boş mu bu? Boş bir şey mi acaba? Ha, böyle açılıyor. Yok. Yanlışlıkla bir şey yaptık herhalde ama.
Now on the right is all set.
Şimdi bunu mu açmamız lazım? He, onu açtık komple. Bunu da açacağız. Hadi yeter de. He, bunu tutmamız gerekiyor herhalde. Dur bakayım. Ne oluyor? Burada bir şey oluyor. Ha, buradan gireceğiz herhalde. Ne yapacağız başka şey? Sırf oradaki aynayı diğerini açmak için şimdi o kadar bak.
No entrance. And skull and crossbones. That's encouraging.
Sırf onu çıkarmak için o kadar şey yapacağız şimdi.
Where am I?
The magnetic shock absorption system is located on this basement level.
Kaydet oyunu.
All the rooms here are full of mobile electromagnetic clusters.
I can use an EMP on him. It's not gonna kill me, is it?
Let's hope not,
Tamam.
Major.
What? So I could get crushed by a falling wall of magnets?
Theoretically speaking, that shouldn't happen, but this is merely a hypothesis. I've never been here before.
Seriously? That's weird. Well, whatever.
Tamam. Anlamışım. Portal 2'ye hoş geldiniz. Portal 2'ye.
Comrade Major, have you made it to the VDNH?
Kinda.
What's that supposed to mean?
It means I'm kinda almost there.
Allah.
I'm in the magnetic shock absorption chamber, looking for a way to unlock the entrance doors. Can you open them for me?
No, I can't. I don't have the skills. This is your responsibility.
Şuraya gelirsek.
Then get off my grill.
Herhalde. Tamam. Tamam, çok güzel. Kaydet.
Those freaks and goddamn mustaches again.
Ya sen bir sen eksiktin ya. Ama bak bu güçlüymüş ha. İki vuruşta ölüyorlar anasını satayım. Gel buraya gel. Biraz boş mermi harcadım ama olsun. Bak bu kolay. Tak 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 lan. Bak ya. Kolay dedik. 2 saat yapamadık. Sağda loot. Dur lan şunun mermisini yükseltelim de. Şunu da doldur.
Another door without a lock. Ugh. Where's the relay, Charles?
I don't see anything on the walls.
Girelim mi buradan ya?
What's the point of this fucking maze anyway?
Aa.
The magnetic shock absorption system was developed by scientists from Kiev Polytechnic Institute.
Ya abi bak. Tam. Kırmızı diğer tarafta olacak. Tamam, anladım.
It's a very complex and comprehensive device that alters its configuration according to the situation.
Şey mavi. Yanlış söyledik.
So it's plan B in case of a natural disaster.
Maviyi al buraya. Buna da bas. Bu kolay.
Among other things, but it is first and foremost a trial run of the magnetic shock absorption system.
Bu kolaydı. Ayda.
Here, under Earth conditions, the system will be perfected so that it can be deployed in space.
Cool. Science is power. There's no denying it. But we still need to find a way past all these goddamn magnets.
Anan. Buraya geçer miyim? Ya hak. Geçtim. Nasıl açıyoruz burayı? Ne yapıyorsun oğlum? Burası öyle açılmıyor mu? Ne, nasıl açılıyor bu? Ayna mekanizmasını onaracağız. Tamam, bir dakika.
Şuna bakalım. Allah, yapamadık. Benim bilmediğim şu an bir şey var da ne var? Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Burada bir şey var da ne bu? Ha, şuraya geleyim dur. Buraya geldik. Evet şimdi şurada bir yerde herhalde şifre var da.
Charles, what the hell does Molotov have against Dr. Sechenov? Why do you have to cook this commission up 2 days before the launch of Collective? Everything's ready.
Exactly because everything is ready.
What do you mean? Are you trying to say that Molotov and his commission want to steal the fruits of Sechenov's labor 2 days before the launch?
Indeed. The malfunction Petrov caused is an excellent pretext for showing that Dr. Sechenov is incapable of overseeing Facility 3826, and by extension, the polymerization of the Soviet Union.
Ananı yanlış yaptım ya.
What's the boss got to do with it? This is all Petrov's fault. He's the one who made the robots turn the facility into a heap of corpses.
Ya amına.
I'm afraid Comrade Molotov doesn't care how many victims there are, but neither does Comrade Sechenov.
What? What the fuck are you talking about, Glove? The boss is doing everything he can to fix this.
Ya ben var ya. Lan ne kadar kolsuzum ya.
To be precise, Comrade Major, it's you doing everything you can to fix this.
Not Dr. Sechenov.
But he's the one who sent me here.
But why did he do that? Think about it logically. Comrades Sechenov and Molotov both have something to gain from preventing information about this terrible malfunction becoming known to the rest of the world.
'Cause no one would believe that a handful of traitors are responsible for the whole thing. Everybody would think that Soviet robots are dangerous.
Quite right. But what conclusion should we draw from this? Only that, hypothetically, Comrades Sechenov and Molotov should both have a vested interest in ending this nightmare as quickly as possible. Isn't that right?
Yeah? So what?
We're seeing a common everyday power struggle. Instead of going to the government and having troops sent to Facility 3826 to destroy the hostile robots, arrest Petrov, or end this in some other way, Dr. Sechenov is doing everything he can to conceal the tragedy from everyone, including the government.
They can't send in the army. There are too many people. Somebody could leak intel to the enemy and then it's all over.
But only reliable men could be sent to the facility, such as the Argentum unit loyal to Sechenov. They could team up with combat robots and restore order in the blink of an eye. But I don't need to tell you about that, do I?
But that's, I mean, Christ, I don't get it.
Oğlum kapı niye kilitli ya?
Why does it have to be so complicated?
Because Dr. Sechenov can't deploy
No, I know that high-ranking Communist Party members will have more authority in Collective than ordinary citizens, but that's fine. I mean, somebody's got to make big decisions, right?
Is that so? Why, pray tell?
Well, first off, somebody has to be responsible for carrying them out. It's not like everyone can be responsible for everything. Everyone means no one. Someone's got to take responsibility. The buck has to stop somewhere, right? And if the whole world did nothing but debate big decisions, no one would ever do anything. They'd spend all their time talking.
But what if you're wrong? You say that the entire world would never stop discussing important decisions. Collective is a collective mind. Having merged into one, mankind will instantly know everything anyone wants to express. And in this singular collective, responsibility will be determined not by fear of punishment, but by awareness.
Has anyone ever reached that level, even here in the USSR? We're not perfect, to say nothing of the rest of the world.
Absolutely right. The world may not be ready for the launch of Collective. The Soviet Union's leaders understand this. That's why the party will have special discretionary authority within Collective.
What's wrong with that? That's how it's always been.
Has it really? Or has there always been one indisputable leader, a puppet master controlling the Politburo, the Council of Ministers, and all the rest?
Are you trying to say there's going to be one single leader in Collective?
I'm trying to say that people will connect to Collective via a neuroconnector.
You mean a thought device? Everyone knows that.
The thought device is for ordinary citizens, but individuals in privileged leadership positions will have special engraved connectors that grant them a higher priority on the network.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
So even the leaders will be equal. That's a good thing, right?
Bıyıklı karılar.
It would be.
But Collective can only be launched via the Alpha Connector.
Allah.
It's the key to everything, including assigning discretionary authority.
So Dr. Sechenov has the Alpha Connector right now, and Comrade... So this little thing is the reason everything's all jammed up? This place is nuts.
You can ascend to the surface along with the mirror.
For once, you're right. I'd probably reach Nirvana before I could make it back down the way I came.
Oldu. Nasıl yaptım inan bilmiyorum. Korktum lan. Aa çıktı, ayna çıktı ha. Lan dur. Heh. Açın lan kapıyı. Ha, ittirmeli. Ha, bu niye ittiremiyor? Aradan görüyorum. Neyse oraya herhalde başka yerden gireceğiz. Lan. Sen adamsın oğlum.
Who cares about those ballerinas? I'm the star. Oh, what now? An eternity looking at this worthless hunk of junk? The backstabbing machine that killed me?
It's a phase. It'll pass.
It's already passing. I can't even remember my own name anymore.
There's nothing I can do for you.
Aha. Kaydet oyunu.
So, what will it be, Major?
Yeteneklere bakalım ne kadar yükselmiş puanımız ya. 74. Bak donmayı. Bak donmalarda da güzel şey var aslında. Yani şey. Bunların da özellikleri çok iyi. Ama şimdilik ben karaktere enerji yönetimi falan ya da karaktere takılasım var. Şimdi bir dakika.
So, what will it be, Major?
Bunu söksek mi acaba ya? Abi bilmiyorum, bence bu bir ağır kullanmayız gibi ya. Neyse dur bakayım.
Ha iyi lan, bayağı şey yaptık. <coughs> Aa, milletvekilini yükselsek sadece ya. Ya da o en silahımı şeysi. Şey neydi o ya, elektro ha. Ne lazım buna? Gerekli tarif. Konum 10, poligon 12 tamam. Bak bunu yaparım işte. Bunu yap. Sonra bunu biraz yükselt. Varil neymiş? Geleneksel varil. Normal namluyu platin konakları donatmak vesaire. Tamam. Allah. Tamam biz şey yapalım ya. Bunu çok kullanmam. Bunu sadece o özellik için yaptım da. Daha çok bunları kullanasım var. Bunlar da daha güzel abi. Bir dakika şunu bir sökelim biz. Allah bir dakika.
Authorization. Major
Ha bu değil ya.
Access granted.
Nasıl ek özellik kazandırıyor lan? Verelim bakalım. Bunu geçtik. Bunları da geçtik bakalım. Şuna biraz daha basabiliyoruz mu ona bakacağım. Tamam.
Ya bunun kartuşu yok ki. Nasıl değiştireceğim ben kartuşunu? Verilen hasarı artır. Tamam. Bas abi bas. Bas, güçlendirelim silahları. Sabahtan beri var ya. Şimdi kaydet oyunu.